5. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Ada Yayıncılık 4. Ünite Madde ve Değişim Sayfa 97 Maddenin Ayırt Edici Neler Öğrendik Etkinlik Soruları ve Cevapları. 5. Sınıf Ada Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Maddenin Ayırt Edici Neler Öğrendik Cevapları. 5. Sınıf Ada Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 97 Cevabı. 1. Aşağıdaki tablolarda su yerine etil alkol ve aseton kullanılarak yapılan deneylerden elde edilen veriler görülmektedir. Tablolardaki verileri kullanarak yanlarında şablonları verilen çubuk grafikleri çiziniz. Cevap A. Yukarıda çizdiğiniz grafiklere göre maddelerin kaynama sıcaklıkları kaç C'tur? Cevap: Etil alkol ile yapılan deneydeki maddenin kaynama noktası 78. Aseton ile yapılan deneydeki maddenin kaynama noktası 56 B. Grafikleri nasıl yorumlarsınız? Cevap: Etil alkol 12 dakikadan sonra kaynamaya başlamıştır. Aseton 78 dakikadan sonra kaynamaya başlamıştır. 5. Sınıf Ada Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 97 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.